Özgür Özel önce Özgür Başkanı e, deneyim ve tecrübesinden çok şey kapmışsınız.
Tabii yani şöyle, şimdi insanlar hep şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bir lider doğdu diyorlar e, Sayın Genel Başkan için, ama aslında biz çok yakınları olarak Özgür Başkan hep liderdi aslında.
Evet, doğru. Doğru.
Yani <clears throat> Soma'da o üç yüz bir madencinin o yani faciada o bir liderdi aslında.
Evet, evet, evet.
Günlerce hani birileri çıkıp kaç gündür aynı gömlekliyim derken e, Özgür Başkan uyumadı, yemedi, içmedi.
Evet.
Yani değil üzerindeki gömlek yani çok çok yani e, Yığılca da aynı şekildeydi.
Görev, görev, aldığı görevi yerine getirecek olan bir kişiliği var.
Yani sürecin her tarafında aslında Özgür Başkan hep liderdi ve biz çok üzüldüğümüz zamanlar biliyorsunuz işte yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi işte yerel seçimleri kaybettik, genel seçimleri kaybettik, referandumda istediğimiz sonuçları
Evet, evet, evet. Ki ki başkan adayları oldu, o da partisini yalnız bırakmamak için kaybedeceğini bile bile adaylar oldu ama sadece C H P'nin bayrağı efendim yukarıda kalsın diye uğraştı, değil mi?
bile. Tabii. Öyle. Öyle tabii yani ve şu yani biz üzüldük. İşte hani onun terimiyle işte bu sirkeli bezlerle böyle başımızı bağlarken dedi ki kalkın.
Evet, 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 doğru.
Yani üzülmek yok.
Evet.
Yani gün bugün değil. Hani ne yapacağız? Çay demleyeceğiz, yeniden başlayacağız dedi. Ve hep yeniden başladık. Hiç pes etmedik.
Tamam, doğru.
Yani e, çok süreçlerden geçtik Manisa adına da.
Doğru.
Hani hem Sayın Genel Başkanımla birlikte hem Manisa adına bir sürü e, süreçten geçtik ama hani bugün e, ona inancımız hep çoktu.
Aynen doğru, aynen doğru, aynen.